Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta Candy Crush oynuyoruz ve bunu çekiyoruz. Of ya, harika bir konsept değil mi? Ben çok bayıldım.
Bence harika arkadaşlar. Benim çünkü en sevdiğim oyundur Candy Crush.
Evet.
Hep söylerim bunu, biliyorsunuz.
Kaçıncı levelde olduğunu söyle.
bin üç yüz altmış dört satılık çar.
Kaçıncı, kaç altın olduğunu söyle.
dokuz yüz yirmi altı şu an bine gidiyor. Onların normalde oyundaki değeri bu arada kaç? sekiz yüz lira falan.
Arkadaşlar bu arada ben bir ara çok Candy Crush oynadım. Gerçekten. Ondan sonra Ali sardı, annem sardı ve sonra ben sildim oyunu. Ama Ayşe istikrarlı bir şekilde Candy Crush'ın sponsor olmasını bekliyor.
Evet. Bekliyorum.
Stay strong.
<laughs>
Evet, hadi başlayalım. Önce kim başlar oynamak için? Her zaman gibi.
bir, iki, üç.
Arkadaşlar hiç bana merhaba demediniz.
<laughs> Merhaba dış ses.
Şu an çok kırıldım
Aa.
<laughs>
sizlere.
Bir hayır bile demedin. Ay.
Arkadaşlar dış ses bir tık kırıldı.
Bir tık kırgın haklı.
Kırıldım.
Ben olsam ben de kırıldım.
Beni görmezden geliyorlar arkadaşlar.
Çünkü sen görünmeyen taraftasın.
Evet.
Ama sesim duyuluyor.
Perdenin arkasındakiler.
Ay şekerler bu arada çok güzel duruyor, çok güzel kokuyor.
Ya onları yiyemeyeceksin.
Tamam hadi başla.
Dur. Evet, ben şu anda bak.
Arkadaşlar oyun kurallarından hiç bahsetmedik.
<gasps> Evet.
Aa evet. Evet.
Arkadaşlar beş tane yaparsa beş puan, dört tane yaparsa dört puan, üç tane yaparsa üç puan kazanacak arkadaşlar. Çapraz yapmak yok arkadaşlar. Hepsi yan yana ya da alt alta ya da üst üste olacak arkadaşlar. Oyun kuralları için bu kadar basit. Hazır mısınız?
Ben kural tanımam, bu oyun prosuyum.
Evet, Candy Crush formatında yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar çok basit.
Hazırız. Ben hazırım.
O zaman oyun
Sen hazır mısın?
Hazırım.
Ben yenmiştim zaten.
başlasın.
Başlat.
Hoppala.
Hayda. Beşli yaptı. E, al beşliyi.
Evet arkadaşlar Ayşe beşli yaptı ve beş puan.
Arkadaşlar beşli biliyorsunuz çok fazla bir... Hop, sıra sende şu an.
Şurada bir tane şey yakalamıştım ya az önce. Nerede o? Bakın arkadaşlar, patlayan şeker yapıyorum. Paketli.
Evet.
Evet. Dörtte ben kazandım. Hadi başla.
Devam.
Dur.
Ben şu an dörtlü bir şeker yaptım.
Ay daha demek istiyorum yani şu anda.
Dört puan daha aldım.
Evet arkadaşlar.
Ya. Şimdi bir dakika. Aa beşli.
Ama geçmedi mi?
Ha?
Oynadın ama.
Hayır oynamadım ben.
Oynamadı arkadaşlar.
Şunları koydum.
Sakin olun.
Ha, tamam.
Beşli beş yaz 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 yaz.
Yazmak istiyorum ama bir ara yeni kart alacağım.
Ya var ya, aslında bizim imkanımız olsa aklımızda aşırı güzel gerçek hayatta Candy Crush gibi bir konsept var. Ama maalesef onun çekecek imkanımız yok arkadaşlar. İnşallah bir gün olur. Çok çok böyle izleniriz, çok çok güzel şeyler yaparız. O, o zaman çekeceğiz.
İnşallah. Ee, ya ben şu an bir şey gördüm. Şu tamamen denk geldiği için kendini patlattım.
Hmm, evet. Dört, dörtlü patlattı yani.
Evet, dörtlü.
Güzel. Abi bir yerde dörtlü, beşli, üçlü bir şey olması lazım.
Yok. Yani var ama belki de yok.
Var. Dörtlü var işte.
Yerine bir dört daha.
Yes.
Ama yiyorsun.
Arkadaşlar Ceren bir tane yapıyor, bir tane yiyor hep.
Ya sen de ye.
Ya benim de dörtlü bulmam gerekiyor ama sanki hoppa beşli, bunu biliyorsun değil mi? Patlayan şeker yaptım.
Biliyorum, az önce ben de yaptım ya. Dört puan yazdım.
Ama beş olmasın. Beşli mi yaptın onu, dörtle mi yaptın?
Ben T yaptım işte. Şey patlayan şeker.
O beş ama işte o dört değil, onu düzeltelim.
Arkadaşlar aa dört aa beşi buldum.
beş derken wow.
İşte.
Çok baş başa
O süper ya.
Evet.
Vallahi
Ceren
gidiyoruz ya.
gerçekten size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
beş puan daha kazandı.
Ben pembe yemek istiyorum. Çok güzel.
Şu anda yapıyorum.
Hadi.
Şu üçlü hazır zaten. Ben bunu alacağım, bozmayacağım.
Aa üçlü. Hazır nasıl oluyor?
Hazır bazen denk gelip kendi patlayabiliyor ya.
Çok saçma.
Evet.
Kendi patladı yani.
Oyunda da oluyor, evet.
Bu da otomatik patladı.
Yani o bir puan mı? Kaç puan o?
üç puan canım.
Artı üç puan.
Hı. Ayşe diyor ki yani ben bu işin kitabını yazdım, boşa uğraşma diyor. O zaman ben de üçlü yapıyorum şunları.
Aynen öyle.
Tamam. Hayır ben yanlış gördüm, tamam.
Arkadaşlar ben bir tane buldum.
Ben bakın.
Dörtlü mü buldun? Dörtlü mü buldun?
Evet.
E o üçlü ama.
Evet. Şurayı belki yersin diye uğraştım da olmadı.
<laughs>
Ben şu saatten sonra sadece şeker yerim arkadaşlar. Artık
Yemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben öyle zorunlu
Ama tadı
bir dakika bir saniye bir
tutmadım.
çok güzel.
şey, dış ses az önce bir tane dörtlü gördüm dediğine göre buralarda bir yerde dörtlü olması gerekiyor diye düşünüyorum. İyice bir bakmak istiyorum süremi verimli kullanarak ama asla göremiyorum. Acaba yanlış açıdan bakıyorum. Bence dış ses biz oyalanalım ve süre kaybedelim diye de söylüyor olabilir.
Olabilir, olabilir.
Çünkü dış sesim var biliyorsunuz arkadaşlar, böyle şeyleri var, yok değil yani. O yüzden ben hiç lafı uzatmadan şöyle bir üçlü yapıyorum. Ha dur bir dakika. Ben evet şöyle bir üçlü yapıyorum.
Olmuyor diğer türlü. Evet evet, senin dediğin gibi oluyor. T olmuyor.
Tamam, ben böyle bir üçlü yapıyorum, tamam.
Evet arkadaşlar. Dış sesin söylediği dörtlüyü buldum. Hazır mısınız?
Hı hı.
Zınk.
Demek ki varmış.
Bu arada şuradan çıkınca Candy Crush'ta bunlar da patlıyor normalde, biliyorsun değil mi?
Evet. Orta artı üç puan daha var.
Yani yedi puan aldım.
Evet.
Yok artık demek istiyorum şu anda yani. Tamam şimdi başka dörtlü ben göremiyorum ya. Abi turuncular ben hiç bakmıyorum. Turuncu yemek istemiyorum. Acaba o yüzden mi? Sadece yemek istediğim renklere mi odaklanıyorum diye düşünüyorum şu anda. Üçlü görüyorum ben. Sen göremiyor musun?
Kim?
Sen.
Bilmiyorum. Ben de kimim?
Tamam o zaman şöyle yapacağım. Ne yaptım? üç, üç, altı.
altı. Süpersin. Evet arkadaşlar. Ben şu an bir dörtlü daha buldum. Ve onu yapacağım. Hatta T buldum arkadaşlar. Ve T'den alacağım puanı size şöyle söyleyeyim. üç, altı. Ama çok başa baş gidiyoruz ya.
Ayşe <laughs> kendi karşısında usta olan sensin. Fark at bana.
Evet arkadaşlar. Ayşe otuz yedi puan oldu. Ve Ceren otuz iki puan oldu. Sıra Ceren'de. Çok başa baş gidiyorlar. Ceren'in beş puan bir fark geride.
dört puan oldu.
Dörtlü.
Evet arkadaşlar, Ceren de dört puan daha aldı ve sıra Ayşe'de.
Tamam.
Ayşe çok düşünme.
Bu.
Satranç oynamıyoruz hadi.
Aa, bu ne çirkeflik ya. Bu ne turşu lahanası. Ben şöyle yapacağım. üç.
Evet, tamam ettin yani üçe. Süper arkadaşlar yani bu da bir şey.
üç puan daha aldı Ayşe arkadaşlar.
dört var işte.
bir, iki, üç, dört.
dört.
dört puan aldım.
Bir dakika.
Gittikçe azalıyor arkadaşlar şekerleriniz.
Evet.
Üzülüyor musunuz şekerleriniz azaldığı için?
Hayır. Evet arkadaşlar, ben de şu an bir dörtlü alıyorum. Bir önceki el gördüm, Ceren görmedi bile.
Biraz bozdum ama.
Evet, Ayşe de dört puan daha aldı arkadaşlar.
Evet.
Ceren sıradaki hamlesini düşünüyor.
Düşünüyorum tabii dış ses.
Var mı dört tane Ceren sence?
Kaç saniyesi kaldı?
Dört tane yok.
Satranç oynamıyoruz.
Dört tane yok. Dörtlü yok, hayır.
Satranç oynamıyoruz.
Dörtlü yok. Bir saniye bekle ya.
Ama sen bana öyle yaptın.
Ama sen şeylik yapıyorsun.
Neydik tam olarak?
Cazgırlık yapıyorsun.
Hmm, o da neymiş?
Çirkeflik ruhumda var ama neyse oynadım arkadaşlar. Üç puan. Hmm.
Üçe tamah ettin diyordun bana. Arkadaşlar ben bir dörtlü daha patlatırım bu saatten sonra.
Beşli.
Altın
Aa beş bak.
Vay.
Beş. Üçlü de böyle oldu onun yerini değiştirince. Beş, üç, sekiz puan.
Olur.
Arkadaşlar Ceren hazine bulmuş gibi sevindi. Evet arkadaşlar, sıra Ayşe'de. Hazır mısın?
Sıra bende. Hazırım tabii ki. Ola la. La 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 la. Ay şunu alayım bari. Üçlü hazır vardı.
Hazırcı Ayşe.
Hazırcı Ayşe.
Sıra Ceren.
Arkadaşlar şimdi ben mordan devam etmek istiyorum ama mavi de oynayasım var bir tık. Ama biraz da akıllıca hamleler yapmak istiyorum.
Gören de puan.
Biz buraya kazanmaya geldik sonuç olarak.
Evet, Survivor'da şu an
Ee,
Evet, strateji uygulayacak.
adada röportaj verirken Ceren Yılmaz.
bir strateji uygulamam lazım. Bir dakika ya, ama benim dalga geçiyorlar.
Ama bir şey diyeceğim, süre diye bir şey yani Ceren uymuyor.
He tamam hadi aldım. Çok ağlama. Ağlama.
Hı, al sana dört. Hatta ha, gerçi olmuyor ya.
Ha, kaşla göz arasında dörtlüyü yaptı, inanamıyorum, şoklardayım. Arkadaşlar evet, ben stratejimi doğru uyguladığımı düşünüyorum. Az önce bir dörtlü gördüm ya.
Patlattım ben onu. Süren bitiyor.
Hayır şu anda bak süre tamam bana hadi altı.
Evet Ceren, son on saniye.
Altı derken.
Bunu böyle yer değiştirdi.
Ha.
Şu patladı altı puan.
Okey.
Ay çok az kaldı, bir tık heyecanlandım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi.
Nasıl yedi?
dört şuradan, üç de şuradan. Buna bunu değiştirdim.
Ha tamam doğru, evet haklısın.
Süren bitiyor süren. Ya bu süre tutulmuyor ya.
Arkadaşlar Ceren'in Ayşe
Ay ağladı ya. Al al hadi al, ağlama.
Ağlamayana emzik yok. Oynuyorum.
Şöyle oyna.
Arkadaşlar üç de ben aldım. Şöyle.
üç tane daha aldı Ayşe arkadaşlar. O zaman son tur arkadaşlar.
Devam ki. Süre bitiyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Bir dakika ya. Tamam al. Altı.
altı dedim, altı yaptım kız ya. Beni yendi Ceren. Bir şey değil mi?
Pardon.
Resmen kalmadı hocam. Sana resmen açık kapı bıraktım. Farkında mısın?
Üç de ben aldım.
Ama bana bulacaktın yani.
Üç puan aldım. Üç aldım. Tamam.
Evet arkadaşlar, skor hesaplamasına geldik.
Hesap makinesi vereyim mi?
yirmi altı, otuz iki, otuz
otuz altı,
İyi, jelibon görmek istemem.
altı, kırk, kırk üç, elli dört, elli yedi, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş iki Ceren.
Ceren ver bana verdi dört. yedi.
dokuz, dokuz daha on sekiz, altı daha
on üç,
Ha.
dört.
yirmi dört, yedi daha otuz bir, kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, elli dokuz, altmış iki, altmış dört, altmış sekiz.
dört puanla kaybettim ya.
Evet arkadaşlar, Ayşe altmış sekiz, Ceren yetmiş iki.
Hesaplarımız burada. Kazanan kişi Ceren oldu. Ayşe Candy Crush oynuyordun, o kadar bin, bin küsürlü bölümlere gelmiştin.
Evet.
Gelsin
Gerçek
Konu hakkında.
telefonda kapışalım.
hayatta böyle olmuyor değil mi? Gerçek hayatta böyle olmuyor.
Telefonda kapışalım.
<laughs>
Arkadaşlar ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Neden yapmak istemediğimi daha sonra sizlere açıklayacağım.
Ne zaman mesela?
Bir zaman.
Katakulli yaptığımı düşünüyor kesin ama yapmadım. Kayıtlar var arkadaşlar, izleyeceksiniz.
Kayıtlar var arkadaşlar, izleyeceksiniz.
Evet.
Allahu Teala görüyor, görüyor.
Vallahi arkadaşlar hiçbir kategori yapmadım.
Allah'ım görüyor.
Gayet de harika bir şekilde e, adil oynadım ve kazandım. Ama Ayşe hep kaybettiğinde bu şekilde çirkeflikler yaptığı için seviliyorsunuz.
Ve bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atalım, abone olalım, Ayşe'yi dinlemeyelim. Ne yapacağız artık şu saatten sonra gel.
Gelmiyorum.
Gel.
Bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar.
Aa, ama bak ama hadi söyle.
Ama tek bir şey söyleyeceğim. Tebrik edecektim seni.
Tamam.
Seni gerçekten tebrik edecektim.
Ya.
Ama hak etmiyorsun.
Burada bir sevgi pıtırcıkları.
<laughs> Yok sevgi mevgi. Parlayan yıldızlar.